Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk YouTube videomu çekiyorum. Bu videomda da TikTok izleyeceğim. Şimdi ne yapıyoruz? Videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kulaklarımızı takıyoruz. Kulaklıklar takıyoruz. Drink, drink taktık. Şimdi ilk videomuz helikopter, helikopter videosu. Şimdi izliyoruz.
Dibe dök dibe. Kaldır. Senin döktüğün yerin amına koyayım ben.
Bak normalde gülmem, tamam mı? Ya bu yangınlarla ilgili şeyler olduğunda. Ama dayının dediği lafa güldüm. Valla o güldürdü, ben gülmedim yani. Ee, çok saçma oldu. <laughs> Neyse. Ee, arkadaşlar normalde ben gülmem böyle yangın şeylerine ama dayının dediği, dediğim gibi dayının dediği şeye güldüm. Keşke gülmez olaydım, şimdi linçlersiniz beni. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? İkinci videomuza geçiyoruz. Rank. Rank. Şimdi ikinci videomuz. Burak Etici.
I sit by myself,
Kız bayağı iyi söylüyor.
talking to the moon.
Deniyoruz. Canlar, bunu öncelikle ben ses efektinde ilk mikrofonda söyleyeceğim. Sonra yankıya geçince böyle olacakmış.
Evet.
Deniyorum. Denemeden önce takip etmeyi de unutma.
Burak sen söyleme Burak.
I myself, talking to the...
Kaptan gidecek. Yemleyin oğlum şunu. İnek misin oğlum sen? Tövbe tövbe. Düşünsenize. Burak Etici'nin komşusunuz. Ay yeter artık, bu polisi alacağım ya. yüz elli beş. Alo yüz elli beş mi? Evet. Ee, yani bizim aşağıda bir tane inek mi ölüyor? Ne mi? İnek mi? Evet efendim, şu anda insan gibi inek mi ölüyor ya bildiğin. Yani yemin ederim bıktık artık ya. Diye böyle şikayet edeceksin aslında. Niye dersiniz? Ya ciddi söylüyorum, Burak'ın şeylerini seviyorum ama bazen böyle saçmalıkları var. Ondan ben de birazcık rahatsız oluyorum. Neyse. Ne yapıyoruz? Üçüncü videomuza geçiyoruz. Üçüncü videomuzda tabii ki iki tane kız var. Şu anda Gender Menur.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldu.
Bir daha izleyeceğim.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldu.
Bak normalde ben gülmem, tamam mı? <laughs> Ama kız çok komik düşmüş. Ciddi söylüyorum, çok komik düşmüş. Kıza da Allah rahmet eylesin diyoruz. İnşallah bir şey olmamıştır. Neyse. Dördüncü videomuza geçiyoruz. O zaman rank diye indiriyoruz. Şimdi Erence diye bir abimiz babasıyla mı amcasıyla mı yapıyor?
Bir, iki,
Of, dayının kafası gitti valla. Dayının kafası gitti.
Dayı maskeyi yüzünüze takacaksınız. Ay gözünüze niye takıyorsunuz?
Atıyorum. Attım.
Ya dursana.
Eğil dayı, eğil, eğil, eğil. Ha.
iki, üç.
Of dayı gitti vallahi. Of. <laughs> Onun da yüzü gitti vallahi. Ya böyle videolar güzel, eğlenceli ama bazen insanı sakat bırakabiliyor.
Dur. Başla.
Tabii ki. Neyse. Dörtlü beş video, beşinci videomuza geçiyoruz. Yeşim beşinci beşinci videomuzda da Yeşim resmi var. Evet. Değişik değişik hareket yapan kız değil mi lan? Evet o. Helal olsun. Vallahi bak bazen ben bunun videolarını bazen sevmiyorum. Açıkçası şimdi dürüst olayım ben. Ama bu videosu efsane olmuş. Efsane hatta ötesi. Savaşla ilgili bir video olmuş ama çok güzel olmuş. Bayağı. Yeşim'i buradan çok tebrik ediyorum. Eline koluna sağlık videoyu hazırladığı için. Çok güzel bir video. Zaten iki nokta dokuz milyon beğeni almış. Neyse. Şimdi beş, altıncı videomuza geçiyoruz. altıncı videomuzda da Osman Kolyoncu var. Evet. Lan adam için gelsin. Helal olsun lan. Helal olsun.
Üf, erkek ya.
Bildiğin top, top çıktı arkadaşlar.
Were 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 canê dike bûka servanê.
Ya bildiğin top çıktı. Kaç üstü kaç. Yani cidden kaç üstü kaç. Tövbe tövbe. Neyse. Yedinci videomuza geçiyoruz. Bu yedinci videoda da Oje'nin videosu var. Bu ee, sa, e, yangınla alakalı bir video. Ben tam şey yapmadım ama yine de bir izleyelim. Helal olsun vallahi.
Uzun ince bir yoldayım.
Ben bu videoyu ne yaparım biliyor musunuz arkadaşlar?
Gidiyorum gündüz gece.
Alkışlarım. Helal olsun vallahi. Çok güzel bir video. Ee, Yeşim iki'nden bile güzel olmuş. Yani Yeşim iki de güzeldi ama Yeşim iki'nden bayağı iyi olmuş bu da. Ee, helal olsun vallahi. Oje seni buradan çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir video olmuş. Ve arkadaşlar bu da son videomuzdu. Ee, cink cink çıkarayım şunları. Evet arkadaşlar. Ee, bu videoya yüz like gelirse, şu ilk video yüz like gelirse bunun ikincisini çekmeye karar aldım. Tamam mı? yüz like gelirse ikincisini çekeceğim. Şimdi buradan hepinizi öpüyorum. Tamam mı? yüz like gelirse ikincisini çekiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.